Merhaba arkadaşlar. 3 boyutlu çizimlerin nasıl yapıldığını merak eden arkadaşlar için ufak bir video hazırladım ama umarım beğenirsiniz. Daha önceden hazırlamış olduğum bir Yunus çizimi. Bunun üzerinde oynayalım. Mesela bu tarz bir resmi çok rahatlıkla Shape editörle 3 boyutlu hale getirebiliriz. Dış çerçevesi, kanat kısmı, yüz kısmı ve göz kısmı olmak üzere 4 adet kapalı vektörden oluşuyor. Shape editör kullanacaksak vektörlerimiz kapalı olacak. Açık vektör istemez. <laughs> Şimdi dıştan başlayalım. Dışını seçtik. Shape editörü açtık. Şimdi 3 boyut kısmını da gösterelim. Küresel şişirmeyi seçiyorum. Küresel şişirmeyi seçtim. Ve Limit to Height seçeneğini işaretledim. Şu kısma da 10 milim yazıyorum. Yani bizim kabartmamızın en yüksek kısmının 10 milimde biteceğini gösteriyor bu bize. Add diyoruz. Gördüğünüz gibi Yunus kabartması ortaya çıktı. Şimdi detaylarını vermek için kanat kısmını seçiyorum. Bu sefer düz şişirme veya bunu eksi ya da artı yapabiliriz. Biz eksi yapacağız. Düz şişirmeyi seçtim. Start Height bölümüne eksi 2 verdim. Ve tekrar 3 boyutu açalım, görelim. Add diyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu alanı 2 milim olarak aşağıya gömdü. Aynı işlemi yüz kısmı için de yapıyorum. Aynı sistemde gördüğünüz gibi yüz kısmı da çıktı. Aynı işlemi gözüne de yaparak gördüğünüz gibi 3 boyutlu Yunus'umuz hazır. İşlemeye hazır. Ya diyelim ki biz buna bir de çerçeve vermek istiyoruz. Bunu Shape editörle yapamayız. Kapatıyoruz. Dışarıda olan gördüğünüz gibi şey kısmını, çerçeve kısmını daha önceden ben çizmiştim. Ama bu tarz bir şeyde profil oluşturabilmek için açık vektör gerekiyor. Buraya hemen bir kesim atalım. Çerçevenin bir kısmını ağzını açtık. Şu anda vektörümüz açık. Bu tarz işlemi yapabilmek için açık vektöre ihtiyacımız var. Shift'e basabilmek için biraz kamerayı oynatacağım, kusura bakmayın. Üzerinde oluşturmak istediğim profilin şeklini ben daha önceden çizmiştim. Şu tarz bir vektör çizmiştim. Siz de istediğiniz şekli çizerek bu çerçeve kısmını verebilirsiniz. Evet, önce çerçevemizi Daha sonra da istediğimiz şekli, önce çerçeveyi daha sonra da istediğimiz şekli seçtikten sonra 3 boyut vermek için Extrude seçeneğine, bunu da çok rahat yapabiliriz. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi profilin yapılacağı yerleri vektör olarak zaten işaretledi. Henüz yapmadı. Onu da 3 boyuta getirelim. Calculate dediğimiz zaman herhangi bir şey yapmıyoruz. Yani burada Extrude'de sadece seçiyoruz ve calculate diyoruz. Aynen şu şekilde gördüğünüz gibi profil çerçevesi oluştu. Daha sonra bu çıktıktan sonra zaten 3 boyutlu işlem yapabilmek için Toolpath'ten takım yolu vermemiz kalıyor. O da zaten Makine Relief seçeneğiyle Composite Relief, yani bütün tabla mı yoksa Select Vector sadece seçili yer mi gibi bir soru soruyor. Onlar da isteğinize göre seçebilirsiniz. Tablonun üzerinde işleyeceğiniz yer azsa sadece orayı seçerek yapma şansınız da var tabi. Bıçağımızı seçiyoruz. Rolling 12 milimle işleyeceğini söylüyorum ben buna. Ne alıyoruz? Gördüğünüz gibi.